İsa ile Aziz sürekli Fatih Selim'i izliyorlar. Baksanıza Aziz, ne yapıyorsun?
Bak ben oyuncakları almak oyuncakları almak istiyorum, düşmek istiyorum.
Sen Fatih Selim gibi oyuncaklarını mı çıkarmak istiyorsun?
Evet.
Bakayım İsa ne yapıyor? Galiba o da. Sen ne izliyorsun?
Ben de Fatih Selim.
Ya neden sürekli Fatih Selim izliyorsun? Çok mu seviyorsun onu?
Hı hı.
Ne yapalım şimdi, biz de oyuncaklarımızı dizelim mi Fatih Selim gibi?
Hı hı.
Tamam o zaman koşun, size oyuncakları çıkartalım. Tamam mı? Hadi koş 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 koş, oyuncakları çıkartalım. İsa ile Aziz oyuncaklarını çoktan açmaya başladı. Hadi hadi açın bakalım, bu valizin içinden bakalım neler çıkacak. Hazır mısınız?
Açtım.
Oo, bir sürü oyuncak. Hem de bir sürü, baksanıza.
Şimdi Legoları dizeceğiz.
Legoları dizeceğiz. Bütün oyuncaklarımızı dizeceğiz. Bakalım neler varmış, tamam mı?
Lego. Ben Lego'ya destek. Ben bakın.
Tamam. Bakalım ne yapacaksınız şimdi Legolarla?
Legolarla şey yapacağız. Böyle merdiven.
Hayır, Transformers yapalım bence.
Tamam.
Yapabilir misin?
Ben yapamam.
Tamam, abi sana göstersin, olur mu?
Hayır, şey yap.
Ne yapalım?
Ev yapalım.
Ev mi?
Evet.
Ama İsa ev yapmayı bilmiyor ki. Transformers yapmayı daha iyi biliyor. Değil mi İsa?
Evet.
Burada bir sürü oyuncak var. Baksanıza Aziz, bunları çıkartsana.
Fatih Selim'den daha şey, şey Aa, benim, benim saatim.
Baksana çok. Fatih Selim'den daha mı çok oyuncağınız var? No. Saatini buldu bakayım. Batman'li saatini buldu Aziz.
Ama çalış.
Çalışmıyor mu? Çünkü Aziz hemen onu bozdu.
Çalışıyor, çalışıyor bakın.
Çünkü sen hemen bozdun onu, değil mi?
Ama camı, cam, cam yok. Çalışıyor.
Çünkü camını kırdım. Bakalım burada neler varmış. Aziz sen de bu oyuncağına kutularını dizsene. Baksana bu araban çok güzel gerçekten. Nerede bunun eşyaları?
Ben motoru buluyorum. Transformers senden oluyor. Ben
İsa da burada Transformers yapıyor. İsa, ben sana güveniyorum.
ben motoru bulmaya çalışıyorum.
Bul bakalım. Bak bak bak.
Aa, örümcek adam.
Örümcek adam ol bakalım. Ol bakalım. <gasps> Oo, çok korktum gerçekten. Örümcek adam evimize gelmiş. Bakayım. Örümcek adam.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Aa, motor.
Motorunu da buldu örümcek adam. Oo! Örümcek adam gerçekten muhteşem gözüküyor. Peki bir şey söyleyebilir miyim örümcek adam? Bir bakar mısın? Örümcek adam bir bakar mısınız?
Söyleyebilirsin.
Bir şey söyleyebilir miyim örümcek adam?
Evet.
Bu kutuları arabamıza dizebilir miyiz?
Gidebilirsiniz.
Ama senin dizmen gerekiyor. Hadi sen diz.
Durun, şeyi koyuyorum.
Tamam, sen bul.
Transformers'ı hatırlamıyorum Ya nasıl olmuştu?
Ama bak güzel gidiyor bence, gayet iyi, baksana. İsa çok güzel bir şeye benziyor bu. Değil mi Aziz, değil mi? Çok güzel.
O yeri silah.
Oo, Aziz oyuncakların içine daldı. Ne buldun?
Silah.
O ama silah çok kötü bir şey. Aa, öldürdün beni ya. Burada da küçük bir bebek oyuncaklarla oynuyor. Baksanıza. Çok tatlı.
Aa,
Aziz, İsa yapamadın mı?
yapıyorum ben.
Tamam sen yap.
İçine e, kırmızı lazım bana.
E Aziz? Ne buldun?
Kırık.
Kırılmış mı o?
Kırıldı.
Bir şey olmaz, tamam mı? Hadi.
Aa, Lego.
Şimdi Aziz, Aziz hadi gel oyuncaklarımızı düzeltmemiz lazım. Böyle dağıtmak hiç iyi olmadı gerçekten.
Bak. Aa size.
Transformers düştü. <laughs> İsa ne oldu?
Transformers'ı yapıyor bakın.
Aferin sana.
Aa size.
Şimdi biz Aziz de şimdi oyuncakları toparlayacağız. Aziz hadi gel.
Aa, bu. Ya.
Aziz ne yapıyorsun? Şimdi arabalarımızı dizelim mi?
Aa benim.
Gözlüğün kırılmış.
İsa kardeş.
İsa mı? Ya ne oluyor bu Transformers'a İsa? Sürekli düşüyor.
Transformers. Aa köpek.
Yine düştü.
Bak şimdi nasıl yapıyor?
Bakayım köpeğine. Onun adı Scooby-Dooby-Doo.
Anne üşüyor. Dur.
Evet.
Sessiz olun düşer.
Tamam tamam sessiz olduk, düşmesin tamam mı? Aziz şimdi bak dur beni dinle, beni, beni bir dinler misin? Dinliyor musun?
Geliyor.
Şimdi bu topları bu topları o büyük kamyonun içine doldur, tamam mı? Bu büyük kamyonun içine toplarımızı dolduralım, tamam mı?
Bunu bu.
Evet, onun içine hepsini doldur hadi.
Tamam.
Sadece topları onun içine dolduracağız, tamam mı? Aferin sana. Toplarımızı doldur. İsa hala Transformers yapıyor.
Oo, büyük. Büyük.
İsa.
Aa, şey.
Bu ne? Onları da yapacağız. Onları ayrı bir yere koyalım, tamam mı?
He, böyle değil.
İsa baksana çok güzel bir Transformers'ı var gerçek.
Şurasını çıkartacağız.
Tamam çıkart bakalım. Sen nasıl istersen öyle yap, tamam mı?
Top bir tane top kaçtı.
Hadi toplarını topla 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 bakalım, ben de sana yardım etmeye çalışayım, tamam mı örümcek adam? Atıyorum sana topları.
Aa,
Al bakalım. Al toplarını. Al toplarını istemiyorum. Al bakalım. Şu topu da al. Bu topu da istemiyorum. Bu topu da istemiyorum. Al bunları da. Topla ya. Evi çok dağıttınız ya. Al. İstemiyorum bu topları. Al al al. Al.
doldu ya.
Doldu mu bu? Oo, çok güzel. İstersen biraz da kaplumbağanın üstünü dolduralım mı?
Kaplumbağa
Evet bak burada tospiğimiz var.
sırtında bir tane daha var.
Aziz baksana burada tospik var.
Bir sürü toplar var.
Evet bir sürü toplarımız var. Az kaldı, bütün oyuncakları toplayacağız ve onları satacağız sonra. Hadi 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 hadi.
Şimdi benim de
Şimdi bence şöyle yapalım.
Şimdi bunu içeri doldur.
Onun içine mi dolduruluyor?
Evet, şimdi de
Ay ben görmemiştim hiç orayı. Bakalım. Buranın içinde de bir yer varmış. Çok güzel. Ama onun içine bence sadece topları koyalım.
topları koyamayız ki.
Sığmaz mı?
Sığmaz.
Bence o zaman şöyle yapalım. Gel bak ben sana göstereyim. Tospikimiz.
Aa, bizim aldığımız şey.
Evet onu ben düzelteceğim. Yepyeni yapacağım, tamam mı? Bak bu to- topları alıyorum. Bunun içine koyuyorum. Artık Tospik'in de topları var.
Hayır, bak.
Ne yapalım?
Bak. Sıra sıra.
Sıra sıra mı?
He.
Tamam. Burada bakalım. <gasps> İsa Transformers'ın efsane olmuş.
Şimdi kule yapmayı düşünüyorum.
Hayır onu bırak. Onu bırak. Sen de kardeşine yardım et. Onu bırak. Gel şimdi. Onu şuraya koy. Onu da satacağız. Tamam mı? Getir onu en başa koy. Hadi bakalım. Getir getir getir.
Evet.
Koy bakalım oraya. Çok.
Bunlar gerçek parayla satılıyor.
Evet onları satacağız, tamam mı? Hadi şimdi topları falan toplayalım.
Motoru falan da satılıyor. Hayır, İnsanlar
Onları sıra sıra dizeceğiz, tamam mı?
Hayır, şuraya, şuraya dizeceğiz. Sıra sıra.
Kalan...
Hayır, sıra sıra.
Evet İsa. Sıra sıra, evet sıra sıra yapacağız.
Sen bilmiyor musun? Sıra sıra.
Burada hala bir sürü oyuncak var.
Sıra sıra. Burası.
Aziz, kalan legoları mı tamamlıyorsun? Tamam, İsa da bowling toplarını takıyor. Oyuncaklarımızı düzenli yapmamız gerekiyor değil mi? Yoksa tekrar oynayamayız bu oyuncaklarla.
Evet. Evet.
Hadi İsa.
Abi Süpermen.
Oo, Süpermen. Bakayım göstersene.
Size bir şey göstereceğim.
Göster göster.
Size bir şey göstereyim mi?
Uçuyor mu? Bak ellerini de oynatıyor. Sen de göster.
Bakın şimdi size.
O bunun adı ne? Çok.
Trans, bu, bunun adı Transkorkus.
Transkorkus. O ne biçim isim ya?
Yani e, Trans korkus demek diyor ki herkes ondan korkacak.
Evet.
Yani o kötü.
Doğru söylüyorsun. Bakayım oyuncaklarını. Bakalım. Son bir tane kaldıysa.
Bak, bak ne yapacağım arkadaşlar bak.
Bakayım. Bakayım.
Böyle vuruyor.
Oo, Süpermen vurarak onu yıkmaya çalışıyor kuleyi.
Benim iki tane vardı.
Bakayım iki tane sarılı. Çok güzel.
Yani Trans korkus. O düşüyordu bak. Ama bir, bir tanesi kayıp.
Düşürt bakalım onu. Oo, düşürttü onu gerçekten.
Bir tanesi kayıp. Bir tanesi kayıp.
Tamam bir şey olmaz. Onu sonra bulabiliriz.
Aa, bu da bu da.
Motorunu da mı buldun?
Uçuyor. İnsanlar Buraya gitti.
Bak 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 Aziz neler yapıyor ya.
Buraya
Kırdın onları ama. Daha yeni dizmiştin.
Yapabiliriz ki. Bunlar Transformers, Transformers'ları Aziz bakın yapıyor.
Yapabilir misin? Onları sıra sıra dizelim, sonra onları satacağız.
Ben yaptım arkadaşlar. Transformers, Transformers.
Yeniden mi yaptın? Aferin sana.
Transformers.
Transformers başka kalmadı galiba. Hah, bir tane daha varmış.
Transformers bir tane daha var.
Tamam.
Başka yok diyor.
Aziz de burada hala Süpermen'le ilgileniyor. Legoları hala bitirmedi. Süpermen'in önüne bırakıp gitti. Niye yapmıyorsun Aziz?
Yapacağım.
Yapacak mısın?
Legoları ama.
Bakalım şimdi oyuncaklara bu şekilde diz.
O legoları ise almış.
Ama onlar bu Transformers, o yüzden burada durması gerekiyor Aziz.
E şimdi aa düştü diyorsun.
Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. O da bayılmış.
Ay düş. Bayılmadı.
Düşmüş yere. Ne oldu? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tekrardan yaparız. İsa bunları yerlerine koymadın ama. Hadi bunları arabanın üstüne koy.
Bunları içine bir şey koyayım.
Yok yok. Koy onları yerlerine, gösterelim, arkadaşların da görsün.
Öyle olmuyor. Oldu. Ee, şöyle nerede diğeri? Burada.
Evet.
Ah, sırtım ağrıdı.
Sırtım mı ağrıdı? Ee, oyuncaklarla oynamak isteyen sizdiniz. Ne oldu? Bulamadın mı?
Arkadaşlar durun. Kırmızıyı bulamadım. Aa, aa hayatım.
Bir şey olmaz. Bak şöyle yapalım. Şimdi sıra bu oyuncaklarda. Bu oyuncakları da ön tarafa dizelim. Biliyorsun değil mi bunun nasıl oynanacağını?
Aa bununla.
Hatırladın mı?
Ben bununla oynayacağım. Ya düşüyorum.
Ama sıra sıra. Tamam, bir şey olmaz. Düşe, düşebilirler, sıkıntı değil.
Aa yaptım.
Bak işte böyle üst üste diziliyor.
Tam bir tane. Peki bunu üstüne koy.
Hayır, ilk önce ha, onu çıkar, şimdi onu koy. Sıra sıra olması gerekiyor, büyükten küçüğe doğru.
İsa olmuyor. Bak sana bir.
Tamam, bir şey olmaz Aziz, bir şey olmaz.
Aa!
Ne oldu? Şimdi ben size biraz yardım edeyim. Tamam mı? Oyuncaklarımızı dizip.
Kakao.
O örümcek adamın kalkanı da varmış. O zaman o zaman hadi bütün oyuncaklarını topla o zaman. Hani sen güçlüydün?
Ben diziyorum ya.
Evet, İsa hepsini İsa dizdi.
Ben diziyorum. Ben diziyorum ama bu dizmiyor.
Evet, o dizmiyor yani.
Aa!
O ne? Motor mu?
Hadi yardım et biraz.
Motorun üstünden geçebiliyorsunuz bakın.
Sırtım ağrıdı, yardım et.
Tamam, ben yardım edip geliyorum, tamam mı? Ba- Bizi dizdik.
Oyuncaklarımı dizdim.
Baksanıza.
Fatih, Fatih Selim'den daha çok oyuncağımız var.
Daha mı çok? Baksanıza, bence de daha çok. Burada hastane malzemeleri.
Bak babanın şeysi.
Evet. Bu da hamur oyunu.
İlacı. Ben de şey, ben şimdi satıcı olacağım.
Baksanıza. Evet, bunları göstereyim İsa'cığım. Bir çık oradan göstereyim. Baksanıza burada çeşit çeşit oyuncaklar var. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oyunu unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bing bing. Bing bing.
Bye bye. Bye bye.
Like, like.
Bye bye.
Bye bye.